Selamlar, Babam Yapar'a hoş geldiniz. Bugün sizler için ekmekten çorba kaseleri yapacağım. Sonrasında da kızımın en sevdiği iki çorbadan bir tanesi olan tarhana çorbası tarifimi paylaşmaya çalışacağım. Tabii tarhana çorbası deyince Anadolu mutfağının en önemli değerlerinden bir tanesi belki de. Ee, çok incelikleri var. Bölgeden bölgeye değişiyor. Ee, hatta mutfaktan mutfağa tarifi değişiyor, yapılışı değişiyor. Ben bugün kendi yorumumu e, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ee, çorba bölümüne geldiğimiz zaman daha tarhana ile ilgili konuşuruz. Şimdi dilerseniz ekmek yapımına geri dönelim. Gördüğünüz gibi doğrudan yoğurma kasemin içerisine kuru mayamı ekledim. Üzerine pekmezimi ekliyorum. Ee, bu arada ben dut pekmezi kullandım. En yakında dut pekmezi vardı, onu tercih ettim. Ee, bir kaşık da un ekliyorum üzerine ve güzelce karıştırdıktan sonra beş dakika kadar e, mayamın aktifleşmesi için e, kendi haline bırakıyorum. Bu arada bilmeyen arkadaşlar için ekleyelim. E, unu ve pekmezi mayamızı e, hızlıca beslemek için ekliyoruz. E, böylelikle çok daha çabuk aktif oluyor e, mayamız. Ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş köpük köpük olmaya başladı mayamız. Şimdi artık unumuzu ekleyip yoğurma aşamasına e, yavaştan geçebiliriz. Şöyle unumuzun yarısını ekleyelim. Evet. Öncelikle karıştıracağız güzelce. Ee, daha önceki kimi tariflerimizde olduğu gibi. Biraz daha karıştırdıktan sonra birazcık daha su ilave edeceğiz. Evet, şöyle. Biraz daha su ekleyelim. Arkasından on gram e, buğday ruşeymimiz vardı. Ekmeğimizin besleyici değerini arttırmak için, e, içindeki protein oranını yükseltmek için e, buğday ruşeymi ekliyoruz. Evet, şöyle biraz daha karıştıralım. Evet. Şimdi hazır sayılır. Şimdi kalan unumuzu da ekleyelim. Farkındaysanız henüz tuzumuzu eklemedik. Şimdi e, bu aşamada ekleyeceğiz tuzumuzu. E, mayayla doğrudan etkileşime girip mayanın e, işlevini yavaşlatmaması için tuzu en son ekliyoruz e, bu tarifimizde. Gördüğünüz gibi dört gram civarında tuz yeterli olacaktır. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra bu aşamayı biraz hızlandırarak gösterdim. Ee, arada herhangi bir şeyi atlamış olmayalım diye. Ee, dileyen arkadaşlar e, yavaşlatarak izleyebilirler. Daha güzel e, anlaşılabilmesi için yoğurma aşamasının bu defa hızlandırmıyorum yoğurma kısmını. Yine dileyen arkadaşlar bu kısmı hızlandırarak izleyebilirler.
Gördüğünüz gibi güzelce e, yoğuruyoruz. Çok uzun bir yoğurma sürecine ihtiyacımız yok e, bu tarifimizde de. Tabii e, burada bir yanlış anlaşılma olmasın. E, bütün hamurlar genel olarak bir iki belli başlı hamur haricinde ne kadar fazla yoğurursanız o kadar e, sonuçta yaptığımız ürünün kalitesi yükselecektir. E, burada dengeyi e, bulmaya çalışıyoruz. Yani kendimizi de çok fazla yormadan ihtiyaç duyacağımız e, kaliteli bir e, ekmeğe ulaşmaya çalışıyoruz. Yoksa fazladan bir on dakika daha yoğursak sonuçta ortaya çıkan ekmeklerimiz çok daha pürüzsüz, çok daha güzel görüntüde ekmekler olur. Bir parça daha fazla kabarırlar hatta. Ama bana göre en verimli e, yöntem e, yeterince e, yoğurmak e, ve sonuçta kaliteli, lezzetli bir e, ekmeğe ulaşmak, bir ürüne ulaşmak. Yoksa şov olsun diye e, uzun uzun e, yoğurma seanslarını burada sahne, sahnelemeye gerek yok doğrusu. E, ben çünkü e, evde tüketmek üzere e, bu ekmeği yaparken nasıl yapıyorsam aynı şekilde yapıp sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ki sizler de evinizde tariflerimi denemek istediğinizde en verimli yöntemle e, deneyebilin. E, en az efor harcayarak, e, en az yorgunlukla e, bu tarifleri yapıp ailenizle, sevdiklerinizle paylaşın istiyorum. Tabii diğer yandan e, sektörün profesyonelleri farklı şekilde de yapıyor olabilirler. Onlara da saygım e, var elbette. E, neyse, çok uzattık lafı, kusura bakmayın. E, gördüğünüz gibi böyle yırta yırta son aşamada e, tezgahta yoğuruyorum ekmeğimi. E, hamur matımın üzerinde yapıyorum ki yapışmasın. Böylelikle fazladan un kullanmak zorunda kalmayayım e, diye. E, ne kadar böyle yırta yırta e, yoğurursanız hamurunuzu o kadar hızlı hamurumuzdaki gluteni çalıştırmaya başlayacağız. Ve e, hamurumuz o kadar çabuk hazır olacak. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, e, hafif de sertçe bir hamur e, hazırlıyoruz. Hamurumuz artık hazır. Yoğurma kasemizin içerisine alıp üzerine ıslak bir havlu örtüyoruz ve bir kenara kaldırıyoruz. Şimdi artık tarhana zamanı. Gördüğünüz gibi bir büyük çay bardağı, yani yüz elli mililitre e, tarhanam var. E, toplamda bu tarifte e, bir nokta iki litre su kullanıyorum. Yani altı su bardağı, iki yüz mililitrelik bardakla altı su bardağı su kullanıyorum toplamda.
E, ve bir buçuk yemek kaşığı da kuru nane kullanıyorum. Bunun e, yarım kaşığını şimdi gördüğünüz gibi kavanozuma tarhanamla birlikte koydum. Tarhanayla birlikte ıslatıyorum onu. Şöyle güzelce çalkalıyorum. Ee, burada dibinde topak kalmaması önemli çalkalama aşamasında. Topaklar gidene kadar e, çalkalamalısınız. E, sonrasında onu bir kenara alıyorum. Ve şimdi e, tencereme bir parça ayçiçek yağı, bir parça da zeytinyağı e, ekleyeceğim. Bunları ölçmedim. Şöyle göz kararı bir parçacık e, eklerseniz yeter. E, hatta zaman zaman ben tavuk suyuyla e, yapıyorum. Tavuk suyu gibi bir e, suyunuz varsa ya da et suyu gibi e, bir ürün varsa elinizde yağ kullanmayabilirsiniz. Ben o zamanlarda yağ koymuyorum. E, şöyle yarım yemek kaşığından bir parçacık daha fazla biber salçam ve yarım yemek kaşığı kadar da domates salçam var. Benim salçalarım biraz tuzluca. Onun için tuz eklemiyorum. Ee, siz dilerseniz e, kullandığınız salçanın türüne göre e, ihtiyaç duyacağınız miktarda tuz da ekleyebilirsiniz. E, bir yemek kaşığı nanemi de üzerine ekliyorum salçalarla birlikte ve bir parça kavurmaya e, başlıyorum. Evet, salçam e, ve nanelerim bir parçacık kavrulduktan sonra, yani o ilk çiğ tadı çıktıktan sonra e, ıslattığım tarhana nane karışımımı ekliyorum tencereme. E, evet, şöyle kavanozumun içerisine biraz daha su ekledim ki dibinde kalan e, tarhana parçaları da ziyan olmasınlar. Onları da çorbamızın içerisine ekleyebilelim diye. Ve şimdi e, bana göre işin lezzet sırlarından bir tanesi domates sosu. E, geçtiğimiz Ağustos ayında e, yapmıştık evde, e, eşim ve kızımla birlikte. Evet, açmak için de kolay bir yöntem. E, bir küçük tatlı kaşığı gibi bir kaşığı konservenizin e, kapağına takıp hafifçe kaldırdığınız zaman konservenin havası çıktığında çok kolaylıkla açılıyor. Yaklaşık üç yüz mililitre civarında da domates sosu ekliyorum çorbama. Ve şimdi kalan suyumu da ekleyeceğim az sonra. Ve karıştıra karıştıra pişirmeye başlayacağım çorbamı. Bu arada domates sos koymasak olmaz mı e, diye soracak arkadaşları duyar gibiyim şimdiden. İmkan varsa koymanızı öneririm ama tabii e, hazırda yoksa çok da zorlamayın kendinizi. E, bana göre e, çorbanın şifasını arttırıyor, faydasını çoğaltıyor. E, çünkü çoğunuz takip etmişsinizdir. Domatesin özellikle de pişmiş formunun, pişmiş hallerinin e, ciddi bir antioksidan içeriğe sahip olduğu e, paylaşılıyor sosyal medyada, çeşitli basın organlarında. E, kimi doktorlarımız, çeşitli doktorlar e, kaynak gösterilerek. E, Tarhana zaten başlı başına çok önemli bir değer. Fermente bir ürün olması itibarıyla e, fermente ürünlerin de insan sağlığına, e, hatta çoğu canlının sağlığına e, olumlu katkıları e, hemen hemen herkesçe biliniyor artık. Tabii ayrıca e, tarhana içerdiği vitaminler ve besleyici değeri de göz önüne alındığında e, bizim vazgeçemeyeceğimiz e, gıdalardan, yiyeceklerimizden e, biz mutfağımızda her zaman bulunduruyoruz. Sık sık yaz, kış bizim için çok fark etmiyor. E, tabii çocuk gelişiminde de oldukça e, faydalı olduğu söylenir hep tarhananın. E, büyüklerimizden de böyle e, duyduk. Şimdi e, işte çeşitli alanlarda profesyoneller de e, benzer şeyler paylaşıyorlar. Gördüğünüz gibi e, tarhanamız artık kaynadı. Hemen hemen bir dakika kadar e, bu şekilde kaynadıktan sonra altını kısıyorum. E, ve yaklaşık dört dakika kadar da e, kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum tarhanamı. Arkasından önemli bir tüyo paylaşayım sizlerle. Tencere kapağını e, iç kısmını ıslattıktan sonra e, kapatıyorum tenceremin üzerine ve böylelikle çorbamın üzeri kaymak tutmuyor. Yani o katı tabaka e, oluşmuyor çorbanın üzerinde. E, şimdi artık çorbam hazır ve onu kenara alıyorum. E, artık ekmekleri pişirme zamanı. Evet, mayalanmış hamurumuz e, gayet güzel hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Şimdi şöylece bir toparlayalım hamurumuzu. Şimdi hamurumu gramajlayacağım. E, üç parçaya böleceğim. Eşit e, olmaları için de e, tartarak devam etmeyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet e, ucuz bir mutfak terazisi kullanıyorum ben. Hamurum altı yüz altmış gram geldi. E, yani iki yüz yirmişer gramlık üç parçaya böleceğim hamurumu. E, evet, şöyle bir yuvarlayalım. Hafifçe uzatalım hamurumuzu. Evet, şöyle kabaca üç parçaya bölüyorum. Arkasından e, parçalarımı tartacağım. Evet, bu biraz fazla geldi. Bir parça alıyorum şöyle. Tabii siz göz kararı da yapabilirsiniz. E, mutlaka mutfak terazisi kullanmak zorunda değilsiniz. Şimdi hamurlarımı beze e, yapıyorum. Yuvarlayacağım. Gördüğünüz gibi hafifçe bastırıyorum kabaca üzerine ve içe doğru, kenarlarından içe doğru hep aynı yöne doğru katlıyorum. Merkeze doğru katlıyorum. Arkasından da hafifçe elimle sıkarak yapıştırıyorum. Evet. Şöyle kabaca yuvarlaklar oluşturmaya çalışacağım. İki yöntemle yapabilirsiniz. Ya iki elinizin arasında yapmayı deneyebilirsiniz. Ee, ya da tezgahta, masada e, da aynı şekilde yuvarlayarak devam edebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bu da ikinci yöntemimiz. İkisi de olur. Nasıl kolayınıza gelirse öyle yapmanızı öneririm. Evet, şöyle. Bu da hemen hemen hazır oldu sayılır. Şimdi ılık bir yerde e, tepsi mayasına e, bırakacağız hamurlarımızı, ekmeklerimizi. E, tabii tepsi mayasına e, yatırmadan evvel e, ben pişirme kağıdını aldım e, ve üzerine de spreyle su sıkıyorum. Az sonra e, yaklaşık iki katına çıkmış halini göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi tepsi mayasından sonra hamurlarımın halleri böyle oldu. Ee, üzerlerine fırına götürmeden önce çizik atıyorum. Bunun da nedeni kabukta yırtılma olursa e, buralardan olsun diye. Şimdi gördüğünüz gibi tepsimin üzerine alüminyum folyo ile kapatıyorum. Arkasından yüz seksen derecede toplamda kırk dakika pişireceğim. Bunun ilk on beş dakikası folyo ile kapalı halde olacak. Sonrasında folyoyu açıyorum. Ve şimdi nar gibi kızarmış ekmeklerimiz hazır. Çok sıcaklar şu anda. Ee, ilk sıcaklarını almak için bir e, soğutma rafının üzerine koyuyorum ekmeklerimi. Aslında tabii ekmekler tamamen soğuyana dek beklememiz lazım ama karnımız oldukça acıktı. Ee, bu nedenle biz ancak ılıyana kadar bekleyebileceğiz. Evet, şöyle bir on beş yirmi dakikanın ardından gördüğünüz gibi evet, ekmeğimiz gayet şahane altı üstü kızardı, pişti. Bir bıçakla şöyle büyükçe bir kapak açıyorum ekmeğin üzerinde. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz e, ve beğendiyseniz videoya yorum yaparak e, hatta arkadaşlarınızla paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz. Tabii e, henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmanız çok daha önemli benim için. E, şimdiden teşekkür ederim destekleriniz için. Evet, kapağımızı çıkardık. Şimdi bir kaşıkla şöyle kabaca ekmeğimizin içini çıkarıyoruz. Ki orada çorbamızı dolduracak bir e, alan açabilelim kendimize. Bu arada e, çorbayı benim gibi ekmekle seviyorsanız e, ekmeğimizin içi gayet güzel e, pişmiştir. E, çorbanın yanında tüketebilirsiniz. E, ya da eşim gibi az ekmekle tercih ediyorsanız çorbayı, ekmeğin içini kuruttuktan sonra bir mutfak robotundan e, bir, ya da blenderdan e, geçirerek gayet sağlıklı, lezzetli e, kendi galeta ununuzu yapabilirsiniz. Şöyle kenarda kalanları da alalım. Evet. Gayet güzel. Kaselerim hazır. Ee, bu ölçümüzle, yani her bir beze iki yüz yirmi gram e, olduğunda e, bir kasemiz üç kepçe çorba alıyor. Ee, Tabii bu arada şeyden de tereddüdünüz olmasın. Ee, ya ekmek erir çorbadan diye. Hiçbir şey olmaz. Ee, biz hatta <laughs> söylemesi ayıptır, Ee, birer kase içtik. Sonrasında biraz daha takviye e, çorba da aldık. E, buna rağmen hala e, ekmeklerimiz gayet güzel bir çorba kasesi olarak işlevlerini e, gördüler. Hatta e, ben ekmek seven bir arkadaşınız olarak e, ikinci yemeğimin yanında e, kasemi de yedim. E, doğrusunu söylemek gerekirse. Tabii kasemi yemeden önce sizin için fotoğrafını çektim. E, az sonra onu da göstereceğim size. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, umarım siz de bu tarifi denersiniz ve sevdiklerinizle e, neşeli, eğlenceli sofralarda tadına bakarsınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.